Evet, ben de tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Dediğiniz gibi İl Tarım ve Orman Müdürlüğü teşkilatı geniş, sorumluluk sahası, iş sahası çok geniş, sektörü çok geniş bir teşkilat. Tabii her ne kadar ismimizde Tarım ve Orman İl Müdürlüğü geçse de orman teşkilatımızın ayrı bir taşra yapılanması mevcut. Biz çok orman kanadında icracı değiliz. Tabii ilimiz için tarım ve hayvancılık olmazsa olmaz. İlimizin bir sanayi şehri değiliz. Sanayi kuruluşlarımız az. İlimiz için en önemli sektör tarım ve hayvancılık. Biz de bu görev ve sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bu doğrultuda da çalışıyoruz. Tabii biz teşkilat olarak 8 tane şubeden oluşan, 6 tane ilçe müdürlüğünden oluşan yaklaşık 306 tarım personeliyle çalışan bir teşkilatız. Sektörümüz çok geniş. Tabii gıda ve tüketici boyutuyla ilin tamamına hitap eden bir sektörüz. Biz özellikle gıda ve yemin denetlenmesi, ürünlerin ekiminden hasadına kadar olan, soframıza gelmesine kadar olan tüm denetimlerden sorumlu bir teşkilatız. Yine bitkisel ürünlerin ekilmesi, işlenmesi, paketlenmesi, sofraya kadar, arzına kadar olan tüm dönemlerde teşkilat olarak görev yapıyoruz. Ayrıca hayvan sağlığı ile ilgili mücadele, hayvanların kayıt altına alınması, yetiştiricilerimizin desteklenmesi konusunda faaliyetimizi yürütüyoruz. Yine tarım arazilerinin değerlendirilmesi, miras yoluyla değerlendirilmesi, satışı, hisselendirilmesi konusuyla ilgileniyoruz. Yine tarımsal verilerin değerlendirilmesi, toplanması faaliyetini yürütüyoruz. Kırsal kalkınma ile ilgili tüm faaliyetleri yürüten bir teşkilatız. Yine çayır, mera ve yem bitkileri üretimi ile ilgili sorumluluk sahalarımız var. Bu boyutuyla baktığımız zaman ilin tamamına hitap eden, daha doğrusu gıda boyutuyla ilin tamamına hitap eden büyük bir teşkilatız. Sorumluluk sahamız çok fazla. Dediğimiz gibi ilimiz için tarım ve hayvancılık olmazsa olmaz. Biz sanayi şehri değiliz, tarım ve hayvancılık şehriyiz. Görevimizin ve sorumluluğumuzun da bilincindeyiz. Bu vesileyle memleketimize, ülkemize, şehrimize en iyi, en kaliteli hizmet etmeye çalışıyoruz. İnşallah hayırlı hizmetlerimiz olur diye düşünüyoruz.
Turan Bey, inşallah 370 küsür dediniz personel.
306.
306.
Evet.
306 personelle bu kadar çizdiğiniz bu sorumluluklara yetişebiliyor musunuz?
Evet. Yetişiyoruz çünkü personellerimiz gerçekten genç, dinamik, enerjik,
İl müdürleri de genç olunca.
dalında teşekkür ederiz, Allah razı olsun.
Rica ederim.
Dalında yetişmiş insanlar, gerçekten kendine yetişmiş bir sürü donanımlı personelimiz var. Memleketimize en iyi hizmet etmeye çalışıyoruz, yetişiyoruz. Dediğim gibi personelimiz genç, dinamik, dalında kendine yetişmiş olunca bir sorunun üstesinden gelmiş oluyoruz.
Bu saydığınız çerçevedeki hepsine müsaade.
Tabii bu 306 personel içerisinde yaklaşık 50'ye yakın veteriner hekimimiz var. Yine 90'a yakın ziraat mühendisimiz var. Yine 50'ye yakın teknik eleman dediğimiz tekniker, teknisyen kadrosunda arkadaşlarımız var. Diğer de işçi, memur kadrosundaki arkadaşlarımız da mevcuttur bu 306 kişi.